Obeziteye karşı Kamboçya'da yetiştiği için glukomannan, konca, bu bal kabağı büyüklüğünde olan zepseyi soyarlar. Güneydoğu Asyalılar, Çin, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi ülkelerde bizdeki gibi mantı, makarna, zepse salatasını yapar yerler. Yani hiçbir yan etkisi yok. Tamamen doğal bir zepse bu. Ha. Bu kurutulduktan sonra zepsenin destilasyonla damıtılarak elde edilen özü, ekstraktı %60 oranında glukomannan içerir. Glukomannan bir polizakarit. 1 gramı suyla karıştırıp içtiğinde veya hap olarak içtiğinde bağırsakta çözülür çözülmez. Bütün bağırsağı böyle ince bir folyo gibi sarar. Streç folyo gibi. Glikoz emilimini engeller. Bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmış. Birçok kişi konca ile zayıflamıştır. Konca. Biz bunu geliştirdik, değiştirdik. Birleşiminde mesela garsinya denen bir meyve var. Bu portakal gibi, mandalina şeklinde portakal gibi turunçgillerden bir meyve Güneydoğu Asya'da. Bu da orada Kamboçya'da yetişir. Bu da orada yetişir. Bunun birleşiminde limonda olan sitrik asidin bir başka türevi olan hidroklorik sitrik asit içerir. Yani ne işe yarar? Yemiş olduğumuz besinleri, mesela ne yediniz? Un mamulleri vesaire vesaire. Bunlar vücut ihtiyacı kadar olana harcar, olmayanı fazlalığı yağa dönüştürerek depolar. Yağ dönüştürerek depolanmasını sağlayan bir enzimdir. Bu enzimi frenler. Enzim azaldığı zaman ne olur? Vücut dışarı atar. Depolamaz. Yani yağa dönüştürerek depolama işlemi yapmaz. O zaman ne olur? Depolanmış yağlar enerjiye dönüşmek için yakılarak yavaş yavaş kişi zayıflar. Garsinya. Artı Türkiye'de yetişen bir bitki var, funda. Funda ekstraktı. Bunlar zayıflatıcı bitkiler. Herhangi bir yan etkisi yok.